Serbest Vuruş YouTube kanalına hepiniz hoş geldiniz. Yeni bir video ile sizlerle birlikteyiz. Herkese sağlık ve mutluluk dolu bir pazar günü diliyorum. Maalesef canımız sıkkın, moralimiz bozuk. Dün akşam Rizespor karşısında 3-2'lik bir mağlubiyet aldık. Kötü bir başlangıç yaptık. Belki Antalyaspor maçını kazandık ama oynanan futbol, özellikle ikinci yarıdaki futbol zaten tat vermemişti. Ardından Galatasaray maçı, o da yine kötü olduğumuz bir maçtı. Bu karşılaşma bence en kötü, şu ana kadarki en kötü müsabakamızdı. Belki biraz ikinci yarı son 20 dakika yapılan değişikliklerle birlikte biraz toparlanmış gibi görünse de Trabzonspor özellikle ilk yarıda kaleye çekilen tek isabetli şut maalesef Bakasetas'ın serbest vuruşuydu. Onun dışında hiçbir etkimiz yoktu. Sahada ne yaptığını bilmeyen bir Trabzonspor vardı. Hani derler ya, acemi ordusu gibiydi. En iyi oyuncu diyebileceğimiz, baktığım zaman biraz Tekliç'i beğendim. Birazdan bir sakatlık şoku var. Onu da sizlerle paylaşacağım. Dün tabii biraz hocayı eleştirdik. Niye acaba sahanın en iyisini aldı diye. Daha önce ayağına aldığı darbeden dolayı. Tabii bunlar biz maç biter bitmez videoyu çekiyoruz. Hani o maç anlatan da çok fazla detaylı bilgi alamadıkları için soyunma odasından, yani oyuncu değişikliklerinden acaba niye devam edemediği için mi oyuncu değişikliği yaptı onu da bilmediğimiz için biz tabii öyle bir yorum yaptık ama oyuncunun bir sakatlığı söz konusu. Bunu da birazdan detaylı bir şekilde sizlere aktaracağım. 3-2'lik bir mağlubiyet. Hep söylüyoruz, hatalar hep aynı. Geçen yıldan çok farklı mı Trabzonspor? Değil. Elbette ki eksiklerimiz var. Sadece bu maçın faturasını hocaya kesmek de çok yanlış arkadaşlar. Takım olarak sezon başındaki o heyecan, o sinerji maalesef 3 haftadır takıma sirayet etmiş değil. Çok açık ve net söylüyorum. İçeride bir takım problemler var mı? Var. Bunun önlemini almak lazım. Önlemini alamadığınız anda ipin ucu kaçarsa çok açık ve net söylüyorum, daha büyük sıkıntılar, daha sancılı günler Trabzonspor Kulübü'nü bekler. Elbette ki eksiklerimiz var. Biz Umut'a kaldık. Umut bu takımın asla ve asla tek santraforu, ilk santraforu, tek santraforla oynayan bir takımın ilk santraforu olamaz. Tek başına bir katkı sağlayamaz dedik. Nitekim Enis Destan girdikten sonra daha az oynamasına karşın daha çok pozisyona girdi. En azından gol attı. Biz Umut dün yoktu saha içerisinde. Larsen orayı koridor yaptı. Savunmada çok sık, yani Denswil'i neden oyundan kesti? İnanın anlamakta zorlanıyorum. Hani tamam, Benkovic'i ben getirdim, oynatırım diyorsun ama hocam yan yana oynayan oyuncular, bu artık deneme tahtası işi bitmeli. Hazırlık maçlarındaki amaç nedir? Senin ideal kadroyu bulabilmek adına istediğin oyuncuyu al, oynat, değiştir. Çünkü sınır yok. Ama biz artık lig başladı, 3. hafta geride kaldı. Artık deneme yanılma metoduyla birlikte Trabzonspor bir şeyler artık arayışına girmemeli diye düşünüyorum.
İkinci yarıda Mehmet Aydın'ı çok beğendim, açık ve net söyleyeyim. Hani Gökhan da fena değil ama toplu oynaması anlamında söylediğim zaman hani Gökhan sonradan girdi. 83'lü sanıyorum oyuna girdi dakika. Ama diğer oyuncuya baktığım zaman Mehmet inanılmaz iyiydi. Uzaktan çektiği şutlar ve özellikle takımı atağa kaldırdığında çok etkili bir oyuncu. Ben artık Larsen'in işi zor diye düşünüyorum. Herhalde dün akşamki maçtan sonra da hocanın fikri Mehmetcan Aydın'a doğru açıkçası kaymıştır diye düşünüyorum. Enis Destan yine oyuna girdi, golünü attı. Topla en azından topu koklayabilen, golü koklayabilen bir oyuncu. Yani Umut'un şeyleri farklı, yetenekleri farklı, Enis'inkiler farklı ama Umut'un yeteneklerinden tek başına faydalanmaya kalkarsak dün akşamki gibi olur. Galatasaray maçındaki gibi olur ya da işte Antalyaspor'daki durumumuz gibi olur. Artık hoca bunları görmüştür. Hoca artık şunu söylemeyecek ama benim eksiklerim var, şudur budur. Evet bakın eksiklerimiz var ama sahaya 11 kişi çıkıyoruz arkadaşlar. Ve 10 tane transfer. Sen onay vermesen hiçbir transfer gerçekleşmez hocam. Senin belirlemediğin oyuncular vardır ama onay verdin. Ben şunları istiyorum dedim ama siz de bonservisi elinde olan oyuncu varsa onları da alabiliriz dedik ama onay merci en sonki merci sensin. Şunu diyemezsin herhalde. Ben istemediğim oyuncuları yönetim kurulu aldı, kadronun içinde kattı diyemezsiniz. Bak 10 tane transfer yaptık. Hala eksik bölgelerimiz var diyebiliyoruz ve hepsinden önemlisi sahaya eksik çıkmadık. Rakip Süper Lig'e yeni çıkmış. Yeni transferi geliyor, ilk maçında ilk pozisyonda buluşuyor, ilk golünü atıyor. Ha, bizdekiler sıkıntı. Ya aldığımız oyuncular açık söylüyorum yani tartışılabilecek oyuncular, kapalı kutu. Bunlar ne zaman adapte olacak, ne zaman açılacaklar, beklenen seviyeye ne zaman gelecekler inanın çok merak ediyorum. Yavaş yavaş geçmişe doğru dönüyoruz. Geçen yılki gibi mazeret üretme yarışın içine hoca girebilir. Bakın çok tehlikeli sularda yüzmeye başladık. Çok tehlikeli ifadeler var. Maç sonrası elbette ki düzeleceğiz. Bu tür açıklamalar hocalar yapacaktır. İşte o transfer yaptık, zaman ihtiyacımız var gibi düzeleceğiz. Bunlar somut, herkesin konuştuğu, her teknik direktörün bir mağlubiyet sonrasında dile getirebileceği kelimeler. Ama bir teknik direktör maç sonrası çıkıp da kendini Trabzonspor'dan daha büyük görenler vardır, olabilir. Ama kimse Trabzonspor'dan büyük değildir mesajını vermek basın mensuplarının önünde kamuoyuyla bu ifade paylaşılmaz. İçeride bir sorun varsa hocam, bunlar içeride çözülebilecek sorunlardır. Çözemiyor musun? Yönetime getireceksin, merci diyeceksin ki şu oyuncu, şu oyuncu problem yaratıyor. Bunlar diğer oyuncular, hani bir tane sorun yok ki Trabzonspor'da. Oyunun genelinde sıkıntı var. Bakın Dorukhan gitti, ayrılmak istedi. Siopis ayrılmak istedi. Bakın konular para değil. Maxi Gomez gitmek istedi, ayrıldı. Bakasetas sözleşme uzatmıyor.
Sorunlar artıyor, sayılar artıyor. Bu işe bir neşter vurmak lazım. Yarın bugün bu oyuncuların sayısı artarsa bu sefer hocayı yemeye başlayacaklar. Bu çok daha büyük tehlike. O yüzden hoca bunları basının önünde konuşmayacak. Kimseye malzeme vermeyecek. Bunları önce oyuncularla konuşacak. Herkes kendine çeki düzen versin. Evet, ben işte bizde olmayan, bizi istemeyen, yani performans anlamında düşük olanlarla devam etmeyeceğiz. Hocam öyle diyorsun da senin kaç kişi kadro dışı bıraktın ki? Teker teker herkes gitmek istiyor. Ha, oynayabilecek oyuncular gitmek istiyor. O yüzden baktın ki işi çözemiyorsun hocam, yönetime devredeceksin, gereğini yapın diyeceksiniz. Dün akşamki ifadesi dediğim gibi çok tehlikeli bir ifadeydi. Bunu oyuncular üzerine çeker de bizi kamuoyunun önüne attı hoca ifadesi kullanırsa ki bunu geçmiş yıllarda yaşadık, daha büyük sıkıntılar yaşadık. Bakın daha 3. hafta arkadaşlar. Geldiğimiz duruma bakın. Hocanın maç sonrası yaptığı açıklamalara bakalım. Takımın performansına bakalım. Ya daha 3 hafta. Daha bir sürü oynanmamış maç var ama toparlanmamız gerekiyor. Bakın bu gidişat iyi değil. Allah göstermesin bir güven kaybı yaşarız. Üst üste gelen mağlubiyetler çok farklı sonuçları birbiriyle getirip bizi içinden çıkamayacağımız noktalara getirir. O yüzden herkes kendine çeki düzen vermeli. Herkes elini taşın altına koymalı. Artık bu saatten sonra ayrımcılık yapmak yerine tek yumruk olmak gerekiyor. Elbette ki içeride problem yok mu vardır. Hocaya karşı bazı futbolcuların, yani bunlar belirgin şeyler. Bakış açıları farklı olabilir. Kızabilirsiniz. Oyuncu hocaya kızabilir. Hoca da oyuncuya kızabilir. Ama bunlar bir şekilde arkadaşlar gün yüzüne çıkmamalı. Oturup konuşulup bir uzlaşı yolu mutlaka bulunmalı diye düşünüyorum. Gerçekten çok hoş bir durum değil. Hani maçı çok fazla konuşmayacağız çünkü dün akşam hemen sıcağı sıcağına maç sonrası açıklamalarımızı dile getirdik. Rizespor, Trabzonspor'u çok iyi çözdü. Eksiklerini çok iyi gördü. Ona göre iyi bir oyun planı ortaya koydu. Dün maç 3-2 bitti. 3-3 olsaydı 4-3 atardı. 4-4 olsa 5-4 atardı. Çok rahat bir Rizespor vardı. Ne yaptığını bilen, sahada iyi organize olan bir Rizespor. Aksi yönde de sahada ne yaptığını bilmeyen, atak geliştiremeyen, 3. bölgede çoğulamayan ve savunmada da beklerin zaten katkısı çok fazla yok ve savunmada da inanılmaz hatalar yapan ki 3. golde dün de söyledim 2 stoper yok. Kadrajda yok. Yani gol yiyoruz. 3. golde kadrajda şey yok. Stoperler yok. Nasıl bir oyun mantalitesi ise, nasıl bir önde baskı kurma gayreti ise biraz da risk aldık tabii beraberlik için ama yani Trabzonspor'u düşecek durumları değil bunlar. Ama maalesef bunlara düştük. Dediğim gibi herkes kendine çeki düzen verecek. Konuşulacak yer basın toplantısı değil arkadaşlar. İçeride görüşeceksiniz. Hoca futbolcularla olmadı en son yönetim, çare. Başka bir çare yok diye söyleyebiliriz. Geçelim transferle ilgili detaylara. Moralimiz bozuk arkadaşlar ama sonuçta biz bir aileyiz. Sorunlarımızı da kendi içimizde çözmemiz gerekiyor. Çözüm yollarını birlikte aramamız gerekiyor. Herkesin elini taşın altına koyması gerektiğini bir kez daha söyleyip konuyu transfere getireceğiz. Şimdi transferde de arkadaşlar tabii bekliyoruz. Hoca bekliyor, taraftar bekliyor. Yönetimde transfer yapmak için bir çaba sarf ediyor mu? Sarf ediyor. Ama arkadaşlar bakın, iş uzadığı için birçok transfer olumsuza doğru dönüyor. Önce Petkovic'le başlayalım. Sıcak bir taze bir bilgi yok. Trabzonspor bir umutla oyuncu gelmek istiyor diye bu transferi bitirme hevesi içerisinde. Ama son maçtan sonra Dinamo Zagreb'in teknik direktörünün yaptığı açıklamalar, bugün yine Hırvat medyasındaki dile getirilen konular sanki Petkovic'i tutacakmış gibi, Meireles transfer edilse bile Osijek'in Arjantinli santraforu sanki ona bir kaptanlık pazı bandı verilerek daha fazla sorumlulukla birlikte. Çünkü bakıyorum medyada birçok dile getirilen yorumcuların da ifadesi Petkovic kalmalı, kaleci Livakovic Fener'e gitti. Yeni kaptanımız budur. Yönetime hoca bir mesaj verdi. Yeni teknik direktör bir mesaj verdi. Bu mesaja göre de artık 3 tane oyuncu satışı yaptılar şu kısa süre içerisinde. Kasaya ciddi bir miktar girdi. Gereğini yapıp Petkovic'i burada tutmalı diye yorumlar da var. Yani ibre bir anlamda biraz olumsuza doğru döndü. Ama hala bir umut var. Oyuncu bilmiyorum 3. kez görüşülecek. Kalırım der mi? Onu en azından bilmiyoruz. Onu göreceğiz. Ama 2 gün öncesine kadar ılımlı bir rüzgar varken bugün biraz rüzgarı sanki karşımıza aldık gibi, sırtımızdan gelen, arkamızdan gelen rüzgar sanki karşımıza geldi. Biraz bu transfer bizi zorlayacak gibi bir görüntü var. Ama önümüzdeki hafta, şimdi diyeceksiniz ki yine aynı şeyler konuşuluyor. Önümüzdeki haftada bir çaba olacak ama bitirirler bitiremezler onu bilmiyorum arkadaşlar. Şimdi dün de biliyorsunuz yeni bir isim sizlere söylemiştik. Carlos Vinicius, Brezilyalı santrafor için Fulham takımının formasını giyiyor. Trabzonspor'un bu oyuncu ile ilgili temasa geçtiğini, menajeriyle görüşünü söyledik. Olur olmaz bilmiyorum arkadaşlar. Kolay bir transfer gibi durmuyor. Yani Premier Lig'den bir oyuncu alacaksınız. Bu sezon 3 maç, ikisinde kadroda oynatılmadı. Bir tanesinde kadroya alınmadı. Dün akşamki, dünkü Arsenal maçında da yine kadroda yoktu. Demek ki bu seneki performans ki dün de söyledim. Yani Adama Traore bile, eski Barcelona'da oyuncu bile orada yedek kalmışsa forvet olarak, hani Vinicius'un kalması çok doğal. Belki oynayabileceği bir kulübe gitmek, kulübede külfet olmamak adına bir arayış içerisinde olabilir. Trabzonspor'un bir hamlesi var ama çok kolay değil, onu söyleyeyim sizlere. Dün demiştim hani Petkovic ya da Nsame transferlerinden biri muhtemelen biraz olumsuza doğru döndü ki Trabzonspor farklı isimlere yönelmiş gibi bir görüntü var demiştik sizlere. Şimdi Nsame konusunda da arkadaşlar sıcak bir bilgi. Hani oyuncunun menajeri şöyle bir ifade kullanmış. Trabzonspor'dan teklif aldık, doğrudur.
Ama hani bonservis işi çözülür çözülür bilmiyoruz. Biz bu yıl burada da kalabiliriz. Young Boys için söylüyorum. Bir yıl kontratı kaldı. Boş free olarak da seni ayrılabiliriz. Ya da Avrupa'da üst düzey bir takıma gidebiliriz ifadesi. Yani Trabzonspor'la ilgili olarak biraz olumsuz bir düşünce var. Gerekçe nedir bilmiyorum. Hani geçen seneki oyuncuların maaşlarındaki ödeme sıkıntısı mıdır? Birçok kulüpte bunlar yaşanıyor. Birilerine mi sordular? Biraz olumsuza doğru bir transfer dönmüş gibi ki işte Carlos Vinicius ismi de dün dediğim gibi biraz olumsuz bir görüntü var ki yeni bir isim gündeme gelmiş gibi görünüyor. Dediğim gibi bu iki transfer, iki santrafor transferi biraz muallak. Belki Petkovic bir ihtimal, hani oyuncu çok gelmek istiyor, hoca faktörü burada, Nenad Bjelica faktörü var diye bir ihtimal olabilir diye düşünüyorum ama Nsame biraz olumsuza döndü. İhtimal biraz zorlaştığını sizlere en azından söyleyelim. Çünkü süreç uzadı mı arkadaşlar? Ya araya biri gelir ya fikirler değişir. Ya bu işlerde 3'e 5'e bakmayacaksın, zaman daralıyor. Bakın ben de yüksek bonserviste alınmasına karşıyım çok transfer ama 2'yi gözden çıkarıyorsan 2,5'u da vereceksin. İyisini bulamıyorsan, daha uygununu bulamıyorsan 3'ü de vereceksin. Eğer transfer yapacaksan. Ama transfer yapmayacaksan çıkar o zaman kamuoyuyla paylaşırsın. Bizim transfer yapmak gibi bir gücümüz de yok, durumumuz da yok arkadaşlar. Bu yıl böyle gideceğiz. Beklenti içerisine girmeyin. Hocaya da bunu söyleyin. Ki bunu söylediğiniz anda bir hoca bulur musunuz Trabzonspor'un başında? O da ayrı bir konu. Dediğim gibi iki santrafor konusu biraz rüzgar karşımıza doğru esmeye başladığını söyleyeyim sizlere. Arkadaşlar diğer bir konu Mendy konusu. Biliyorsunuz son maçta kadroya alınmadı ama dün yine akşam saatlerinde Fransa medyasında bir iddia daha ortaya çıktı. O da yeni bir takım devreye girdi ki bu takım devreye girdiği anda iş biter gibi geliyor bana. Eğer gerçekten başka isimlerden dönüş yapılırsa, başka isimlerle transfer pazarlığında sonuca gidemezse Olimpik Lyon takımının da Mendy'yi gündemine aldığı iddiası vardı. Dün akşam birkaç Fransız medyasında okudum. Hani dün maçtan sonra hepsini kullanmadık haberleri. Biraz da moralimiz bozuktu. Bugün için kullanalım istedik bunu. Mendy transferi zaten 5'ti Trabzonspor. 5 artı bonuslarla bir yeni teklif daha var. Yani rekora doğru gidiyoruz bu transferde. Bunu da mı reddeder bilmiyorum. Arkadaşlar bakın şu anda Angers Lig 2'de. Olimpik Lyon Fransa'nın köklü kulüplerinden biri. Oyuncu Fransa'da yaşamak ister mi? İster. Türkiye mi ora mı? Fransa'yı tercih ederler. Olimpik Lyon mu Trabzon mu dersen yine Olimpik Lyon derseniz. Oyuncu oradan ayrılmak istiyor. Angers kulübü de kasasını doldurma derdinde. Nereye gider bilinmez ama Trabzonspor'a gelişi biraz daha zorlaştı gibi görünüyor. Zaten 5 milyon euroluk teklif de reddedilmişti. Yeni bir teklif yapıldı. 5 milyon artı bonuslarla bu rakam biraz daha yukarı çıktı. Dedim ya, hoca ve yönetim bu transferde zorlamaya devam ediyorlar. Bakın 4'ten yukarı çıkmayacağız dendi. 5 artı bonuslarla yeni bir teklif daha sunuldu. Ama çok olumlu derseniz, olumlu olur mu derseniz ben çok olumlu bir şey beklemiyorum Mendy transferinde. Hani kulüple anlaşırsanız oyuncuya sizin verdiğiniz rakamı Fransa'da bir takım vermediği zaman olabilir ki o ihtimalde çok düşük diye tahmin ediyorum ben. Yani baktığınız zaman transferlerin çoğu olumsuza doğru dönüyor. Muhtemelen biraz yeni isimler gelecek. Yeni bir zaman kaybı gündemde olacak. Bu iş biraz bizi de sıkacak. Hocayı da canını sıkacak. Yönetimin de işini zorlaştıracak. Çünkü bir oyuncuyla 15-20 gün pazarlık olmaz arkadaşlar. 2,5 ay bir oyuncu beklenmez. Bunları maalesef yaşadık. Şimdi Konde konusu da var arkadaşlar. Konde de çok hani olumlu değil. Çünkü o da Metz'le anlaşmak üzere diyorlar. O da Fransa yolcusu. Gineli oyuncu Zürih takımının formasını giyiyor. Hani Gineli oyuncular da Fransa hep hayaldir onlarda. Birinci olarak Fransa'da bir takım forması giymektir diye düşünüyorum. O yüzden Konde konusu da biraz olumsuz. 4 tane transfer var diyelim bizim gündemimizde, hani 2 santrafor, 2 6 8 numara. Şu anda 4 transferle de elle tutulabilecek, hani bugün oyuncu gelebilecek net konuşma anlamında hiçbir şey söyleyemiyoruz. Çünkü bütün transferler zaman aşımından dolayı arkadaşlar olumsuzluğa doğru gitmiş durumda. Bekleyip göreceğiz. Yeni isimler mutlaka gündeme gelecek. Bu bahsedilen 4 ismi 4'ünü de Trabzonspor'un alma şansının olduğunu düşünmüyorum. Belki içinden iki tanesini de alırsa bu da büyük başarı diye düşünüyorum. İkisini de alabilsek bu bahsettiğimiz 4 isimden o da yine başarı. Ama işimiz zor arkadaşlar. Onu bir kere açık yüreklilikle söyleyeyim. İşimiz çok zor. Ben ihtimaller çok düşüldü. Yeni arayışlar olacak. Muhtemelen önümüzdeki günlerde yeni isimler, yeni pazarlıklar başlayacak gibi bir görüntü var. Demek ki hocanın diğer listesindeki ikinci, üçüncü sıradaki oyuncularla da teklifler başlayacak gidip gelmelere. Bu da zaman kaybı. Süreç olarak baktığımız zaman var. Takım aslında arkadaşlar iyi bir performans sergilese taraftar biraz sabredebilir. Ya takımımız iyi zaten. Evet birkaç eksiğimiz var ama onları da zaman içerisinde hallederiz. Ya oynanan futbol en azından çok güzel tat vermese de sonuca gidiyor Trabzonspor diyecektik. Ama üst üste aldığımız iki mağlubiyet biraz bizi farklı düşündürmeye doğru gidiyor. Biraz telaş havası bizde yarattı. Haliyle de bir an önce de transferlerin gelmesini istiyoruz. Ama transferlerde de maalesef iyi haberlerimiz yok. Geçelim arkadaşlar sakatlık şokuna. Maalesef dün akşamki maçta ayağına darbe almıştı biliyorsunuz Tekliç. İkinci yarı Nenad Bjelica onu oyundan almak zorunda kaldı. Tabii net açıklama olmadığı için biz de biraz eleştirdik hocayı, neden sahanın en iyisini aldı diye. Bugün yenileme antrenmanı vardı ve oyuncu bugünkü antrenmana katılmadı. Muhtemelen yarın durumuyla alakalı olarak MR çekilecek. Durumuyla alakalı net bir açıklama Sağlık Kurulu tarafından gelecektir diye tahmin ediyorum ama yine bir sakatlık. Her maç sonrası bir Oyuncu maalesef kaybediyoruz arkadaşlar. Her maç sonrası mutlaka bir sakatlık haberini sizlere istemesek de vermek zorunda kalıyoruz. Bilmiyorum bunlar neden kaynaklı. Ayağına bir darbe almıştı. Bu darbeyle ilgilidir diye tahmin ediyorum. Hani yüklemelerle ilgili falan değildir diye tahmin ediyorum ama sahanın da iyilerinden bir tanesiydi Tekliç ilk yarı itibariyle. Maalesef onda da bir sakatlık durumu var. Şimdi Kasımpaşa maçı var. Çok alternatifimiz yok. Çok fazla formsuz oyuncu var. Yeni gelecekler ne zaman gelir? Nasıl katkı sağlar? Kısa sürede bunlar çözülür mü bilmiyorum. Ama gidişat çok hoş olmadığını sizlere söyleyelim. İnşallah bir an önce Trabzonspor toparlar diyelim. Bir sonraki videoda birlikte olabilmek dileğiyle kanalımıza abone olmayı, videolarımızı beğenmeyi ihmal etmeyelim. Şimdilik hoşça kalın.